Evet, bir video daha yapıyorum. 8 Nisan Cuma 2022. Videonun başı The One Above All ölüm. Yani The One Above All'lar nasıl ölürler? <laughs> Fatih Sultan Mehmet, bir önceki videoma bakarsan Fatih Sultan Mehmet videosu yaptım. Belki başka Fatih Sultan Mehmet videolarım gelebilir. Bir de Lale Devri Ahmet de benim yani kaçıncı Ahmet ediyordu. Yani Isaac Newton'dum ama önce gelip patrona Halil <laughs> isyanı başlatırım. <laughs> Sonra 3. Ahmet, <laughs> ya Ahmet 3. sanırım. Filan falan. Neyse padişahlıklarım da var tabii şey olarak ama Fatih'ken de öyle yani şey olarak. <laughs> Şimdi The One Above All nasıl olunacağını söyledim. Gerçeklik taşlarıyla The One Above All olur ve boyutlara hükmedebilirsiniz. Farklı gerçeklik taşlarıyla farklı boyutlara hükmedilebilir. Ve sonsuzluk taşlarına yani sonsuzluk taşlarına göre The One Above All'lar yani gerçeklik taşlar ölümsüzdür. Sonsuzluk taşlar da yani parçalanabilir ve ölürler ama bir The One Above All parçalayamazsın. Parçalandığı an yani öldüğü an The One Above All hemen boyuta geçer ve tekrar canlanır. O boyuttan tekrar gerçekliğe çıktığında tam vücudu tam sağlıklı, bütün parçaları yerinde olarak çıkar. Yani hani asıl ölümsüz olanlar The One Above All'lardır. Onun dışında sonsuzluk taşları dediğim gibi Orta Dünya yüzükleri sanırım sonsuzluk taşların kanlarına karışınca sonsuzluk taşları da öldürülebiliyor. <laughs> Onları o şekilde söyleyeyim. Peki The One Above All'ları nasıl öldürebiliriz? Nasıl ortadan halledebiliriz The One Above All'ları? Şunu da söyleyeyim. Şimdi ben YouTube kanalımda 4 element dünya videosu var. Biz 4 element dünyayı yarattığımızda Pembe Galakside yarattık bu dünyayı. Ben avatardım. Mavi avatardım ve zihin taşına sahiptim. Yani Avatar Vision'dım. Çünkü şimdi Avatar Vision normal Vision'a göre daha güçlüdür. Avatar Vision'lar The One Above All'ları öldürebiliyor. Onu da altını çizeyim. Nasıl yapabiliyorlar bilmiyorum. Hani bu zihin taşını bir kozalak kullansa başka bir şey. Avatar kullanınca o gücü kat be kat daha iyi kullanabiliyor ve açıkçası bir Vision Avatar bir The One Above All'ı öldürebilir. Seni niye öldüremiyorlardı The One Above All'ken? Ben sadece The One Above All değildim. Yani bende hem gerçek taşı vardı hem de zihin taşı vardı. Ben ikili takılıyordum. O yüzden zihin taşı avatarlar <laughs> beni halledemiyorlardı. Anlatabiliyor muyum?
Yine öncelerinden bahsediyorum şey olarak. Peki The One Above All'ı özünde başka bir The One Above All öldürebilir. Burada kullanılan en çok yöntem ve en çok işe yarayan şey karşı farklı gerçeklik taşı ve farklı boyuta hükmeden The One Above All'ı kendi boyutuna çekmektir. Çektiğin an ölür o. Şimdi dünyayı niye yarattın? <laughs> Şimdi oraya bağlayacağım sanırım olayı ama hani atıyorum ben Nobody'yim. Nobody boyutuna hükmeden ya da ben anladın mı diyeyim mesela. Karşı tarafta cızırtı boyutuna hükmeden The One Above All'sın. Ben o cızırtı boyutunda hükmeden The One Above All'ı geçirip kendi boyutuma, Nobody boyutuna çektiğim an otomatik olarak ölüyor yani. O da beni cızırtı boyutuna çektiği an otomatik olarak ben ölmüş oluyorum. Peki dünya ne alaka? Normalde dünyada yanardağlar aktif olunca yanardağlar bol cızırtı yayıyor. Cızırtı boyutundaki bir kişi de atıyorum eğer Nobody ile ben cızırtı boyutunda olsam ve dünyada bu savaş olursa o Nobody'yi cızırtı boyutuna çekmem çok daha kolay olur dünyadaki yanardağlar yüzünden. <laughs> Savaş taktiklerimi ve ileriye dönük işkence planlarımı şu anda açıklıyorum ama neyse. <laughs> Zaten salak ve hıyar olduğunuz için benim darbemle kolay bir şekilde de üstesinden gelemeyin. <laughs> Her halükarda ben kazanacağım vesaire vesaire. <laughs> Açıkçası özünde bir The One Above All'ın başka bir The One Above All'ı öldürmenin esin en kolay yolu onu kendi boyutuna çekmektir. Mesela cızırtı boyutların işte mesela cızırtı boyutunun taktikte mesela odur. Hani bu dünya bu savaş dünyada olsa ben cızırtı boyutunda olsam Nobody'yi hemen çekerim mesela. Çünkü burada daha fazla cızırtı var. Peki bu savaş uzayda olsa sanırım Nobody uzay boşluğunda çok daha güçlü oluyor. Yani bu savaş uzay boşluğunda dönerse Nobody beni kendi boyutuna çekebilir. Ben çektiği an ölmüş oluyorum. Nobody de uzay boyutunda güçlüydü sanırım. O boşlukta bir yerde güçlü bayağı oluyor Nobody. O savaş orada dönse mesela Nobody diğer The One Above All'ları kendi boyutuna çekerek öldürebilirdi. Bilir yani. <laughs> Mesela gölge boyutu. Gölge boyutu zaten ilk gerçeklik taşı. Ben de yani denediğimde ilk gölge boyutunu denedim. Mesela sanırım Ekvador bölgesi gölge boyutundaki bir kişinin güçlü olduğu en has noktalardan biri. Bu savaş mesela atıyorum Nobody ile gölge boyutuna göre Ekvador'da savaşsa Nobody'yi gölge boyutuna bir çeker. Nobody yine ölebilir mesela. Anladın mı mesela? Ekvator bölgeleri gölge boyutundaki The One Above All'ların en güçlü olduğu noktalardır mesela. Sanırım böyleydi. Ekvator bölgeleriydi.
Mesela yanardağların bol olduğu yerlerde de cızırtı boyutundaki The One Above All'lar güçlüdür. Yanardağlardan kaynaklı ekstra bir cızırtı çıkar. Bayağı güçlü olurlar cızırtı boyutundaki The One Above All'lar. Özünde The One Above All'ları The One Above All'lar öldürebilir. Bu şekilde öldürebilir. The One Above All'ları öldürmek, yani sonsuzluk taşları öldürmek açıkçası kolay. Öyle söyleyeyim. Yani hatta dediğim gibi mesela ben Vision'ken mesela Beyonder'ın Beyonder videosu da yaptım yine YouTube'da bakarsan. Mesela Beyonder'ı ben öldürmedim, bıraktım ama <laughs> sanırım Beyonder bir gezegene iniyor. Orada Beyonder'ın zihin taşını çalıyorlar mesela. Mesela ben Vision'ken ne gezegenleri durdururdum ki bir üst zaman dilim gelip bana saldırmasın diye mesela, anladın mı? Yani tamam, sonsuzluk taşlar çok güçlü, çok büyük kesimlere işkence edebilme yolları çok fazladır ama açıkçası zayıf noktaları da vardır sonsuzluk taşların bayağı kozalaklara göre. Ama The One Above All'lar öyle değil. Asıl ölümsüz olanlar The One Above All'lardır. Yani normal bir şekilde öldüğü an ya da parçalandıkları an hemen bütün parçaları boyutu değiştiriyor ve tekrar boyuttan çıktığında tam takır bütün vücutları, bütün parçaları yerinde olarak çıkıyorlardı. Ben de o şekilde çıkıyorum. Asıl ölümsüz olan ve daha da güçlü olanları The One Above All'lardır. Ve The One Above All'ları ya Avatar Vision öldürebilir. Normal Avatar da öldüremez. Avatar Vision ya öldürebilir ya da başka bir The One Above All öldürebilir. Peki aynı boyuttaki kişiler yani iki tane cızırtı boyutundaki kişi kavga ederse onlar nasıl birbirlerini öldürebilir mi? Açıkçası burada genelde yani tabii yol olmakla birlikte burada genelde hapse atarlar birbirlerini. Güçlü olan diğerini daha çok hapiste tutmaya çalışır. Hani hareket etmesini engelleyebilir. Hani aynı gerçeklik taşı kullanan iki rakip düşman için daha çok bunlar birbirlerini hapse atmaya şey yaparlar. Ama ben Vision'lı The One Above All olduğum için ben öldürebiliyordum. Hani ben kanlarına entegreyse bu şeyler, ben o kanlarından The One gerçek taşını ayırarak öldürebiliyordum. Hani yani normalde bende de şey olmasa, hani genel dediğim aynen Vision karıştırmayayım şimdilik. Genel birbirini açıkça öldüremezler diyeyim. Birbirlerini esir edebilirler, hapse atabilirler. Uzun süre hapiste kalmalarını <laughs> sağlayabilir birbirlerinin. Hani yüzyıllardır onu hapis tutar ama hani bazen şöyle de oluyor. Hani sırf düşmanını hapis tutacak diye kendi hapiste <laughs> birbirlerine ya yıllarca onu hapis tutacağım diye kendi hapis gibi durmak zorunda kalıyor, anladınız mı yani? Aynı gerçeklik taşı şeyler birbirlerini öldüremez. Dediğim gibi ben birçok The One Above patahlayabiliyordum, bilirdim. Ben ama zihin taşı The One Above aldım. Hani ben zihin taşı ve bir de gerçek taşı kullandığım için ikili. Ben de durumlar daha farklı işliyordu. Ama hani bende de şey olmasa yani sadece Gerçek taşlar ne olur dersin. Onlar da birbirini öldüremezler ama birbirlerini hapse atıp uzun süre hapiste durmalarını sağlayabilirler. Burada sanırım kalabalık olmak önemli oluyor. Yani 10 kişilik cızırtı boyutu, 10 kişilik bir cızırtı The One Above All'ı 2 kişilik bir nobody'yi uzun bir süre yüzyıllarca hapiste tutabilir mesela, atıyorum mesela. Ya da burada kalabalık olmak burada önemli oluyor. Hani kalabalık taraf kalabalık, yani pardon <laughs> kalabalık olan, yanlış dedim şimdi orada. Yani 10 kişilik bir cızırtı boyutu 2 kişilik bir cızırtı boyutu ekibini daha iyi hapis tutabilir, yani esir tutabilir. Bu gibi savaşlarda kalabalık olmak çok önemlidir. Yani aynı gerçeklik taşlılar birbirlerini de öldüremiyorlar. Bunlar ama birbirine hapse esir tutabiliyorlar. Ama dedim bu gibi durumlarda kalabalık olmak önemlidir. Ama özünde farklı gerçeklik taşlar birbirlerini öldürebilir ve burada en çok kullanılan yöntem de karşı gerçek taşın kişinin kendi boyutuna çekmektir. Kendi boyutuna geçirdiği an karşı gerçek taşı The One Above All'ı öldürmüş olur. Aynı gerçeklik taşı The One Above All'lar da birbirlerini öldüremiyor, birbirlerini esir tutabiliyorlar. Daha çok esir tutmayı tercih ediyorlar. Kalabalık olan The One Above All grubu, aynı gerçek taşlı için diyorum, kalabalık grubu daha iyi esir tutabiliyor. Yani kim kalabalıksa çoğunlukla olasılık bağımında onlar diğerini esir tutabiliyor, anladınız mı yani? İşte The One Above All ölüm böyle bir şey. Senin farkın neydi? Ben ikili takılırdım. Ben de bir kolumun bir tarafında The One Above All, diğer tarafında zihin taşı olduğu için ben de durumlar daha farklı işlerdi. Dediğim gibi ben canlıların kanların, yani portal açar vücutlarındaki bütün kanları dışarı aktarırdım. Hani bu ne demek? Kanlarından gerçeklik taşı veya sonsuzluk taşını ayırt edebilirdim, ayırabilirdim yani alabilirdim, anladın mı yani? Ben <laughs> ikili takıldığım için ekstra bir farklı seviyedeyim. Hani ben burada tekli, yani sadece gerçek taş olanlar için diyorum. İşin sırrı tam olarak bu. Avatar bir Vision bir The One Above All'ı kolay bir şekilde öldürebiliyor. Avatarlar ekstra bir zihin taşı kullanıyor. Ekstra no kozakları ekstra bir güce sahip oluyorlar. Onlar The One Above All öldürebilirler. Bir, özünde farklı gerçeklik taşı The One Above All'lar da birbirlerini karşı tarafı kendi boyutuna çekerek öldürür. En çok kullanılan yöntem ve en yani bayağı budur yani yöntem. Ama aynı gerçeklik taşlı The One Above All'lar da birbirlerini öldüremezler. Hatta birbirinden boyutta gizleniyorsun diyelim. Sen cızırtı boyutunda gizleniyorsun. Diğer cızırtı boyutundaki The One Above All seni o boyuttan çıkartıp gerçeğe geçmeni sağlıyor biliyor. Dediğim gibi burada aynı gerçeklik taşları The One Above All'lar genelde kalabalık olan diğerini esir ve hapiste tutma yöntemini uygular. Yani aynı gerçek taş The One Above All'lar da birbirini öldüremezler. Birbirini hapsatıp esir tutarlar. Kullandıkları yöntemler daha çok budur.
The One Above All ölümler böyle. Benim yenilmez ve ölümsüz olabilmemin, yani dediğim gibi ben uzun bir süre The One Above All olarak kaldım. Hiç The One Above All'ken öldürüldün mü diyebilirsiniz. Olaylar çıkıyordu sanırım. Dediğim gibi başkalarının eline The One Above All gerçek taşların geçmesini engelliyordum. Zaten o ara ilk gerçek taşını ortaya çıkartan da bendim. Nasıl olduğunu merak ediyorsanız sanırım boyutlara bakabilirsiniz. Boyutlarından bahsettim. Oralarda anlattım size durumları. O gerçek taşları nasıl elde ettiğimi. Genelde ben ikili takıldığım için ben de daha bir kere bayağı bir üstünlük sağladığım noktalar olmuştur. Onu o şekilde söyleyeyim. Ben de durumlar daha farklı işlerdi. Ama ben ikili takılırım. Hani ben burada tekli olunca o şekilde olur. Ya sadece gerçek taşlar için ama hem sonsuzluk taşı hem gerçeklik taşını kullan, işte işler değişiyor yani şeye göre, anladın mı? Yani ikili kullanmaya başlayınca sanırım bu sonsuzluk taş, iki sonsuzluk taş kullanınca da işler değişiyor ama yani burada hani teklerde bu şekilde yani kurallar işliyor. Farklı gerçeklik boyutunu taşlı kişiler birbirini o şekilde öldürürken aynı gerçeklik taşına sahip kişiler birbirini öldüremez, birbirini esir tutmaya çalışırlar. Kalabalık olan grup, kalabalık olmayan grubu daha çok esir tutabilir. Anladınız mı? Durumlar böyle. The One Above All ölüm nasıldır? İşte ölümleri böyle olabiliyor. Daha sonsuzluk taşlara göre daha güçlüdürler ve daha ölümsüzdürler. En güçlü The One Above All'lar hangi gerçek taşı, hangi boyuta hükmedenlerdir diyebilirsiniz. Ben şu anda sanırım 8 tane boyut saydım. 8 gerçek taşı, 8 boyut saydım. Aslında onların da toplu bir videosunu yapsam iyidir. Biraz bahsettim aslında, videolarıma bakarak siz de hangi gerçek taşlarının diğer gerçek taşlara göre daha güçlü olduğunu şey edebilirsiniz vesaire. O yüzden kesin bir şey diyemeyeceğim. Şimdi diğer boyutları da pek çıkartamıyorum. Unuttum biraz. The One Above All'larda ölümler böyle olabilir. Avatar bir Vision bir The One Above All öldürebilirken farklı gerçek taşlı The One Above All'lar da birbirlerini kolay bir şekilde öldürebilirken aynı gerçek taşlı The One Above All'lar birbirlerini öldüremezler ama birbirlerini esir tutabilirler. İşte şu anda yaptığım The One Above All ölüm video başlıklı bu video bu kadar. Böyle bir şeyden bilgilendirmeden bahsettim işte. Videolarımı beğenip abone olabilirsiniz. Bağış gönderebilirsiniz vesaire vesaire vesaire. Sonraki sıradaki videom için beklemede kalın. Filan falan.
Ve şöyle de bir bilgi vereyim. Hani çifte sonsuzluk taşların en güçlü ikili hangisidir diyebilirsiniz. Sanırım en güçlü ikili zihin taşı ve zaman taşıdır. Anladın mı? Son en güçlü ikili. Çünkü dedim, ben Knull videoları da yaptım. Hangi evrende neden nasıl Knull olduğumdan bahsettim. Bakarsanız neden zihin taşı ve gerçek taşının en güçlü sonsuzluk taşları arasında, yani o saydıklarım arasında en güçlü ikili olacağını da öğrenebilirsiniz. Ama dediğim gibi güç taşında ya daha doğrusu ben kuvvet taşı diyordum sanırım, güç taşı demiyordum ama bilmiyorum kelimeleri ne ara. Güç taşı ritüelleri ya da kuvvet taşı ritüellerinden kaynaklı güç taşlarda ekstra bir kuvvetli oluyorlar. Onu da altını çizeyim. Neyse, The One Above All ölüm videosu böyle.